Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle K P S S coğrafyayı sorularla tekrar ediyoruz. Bu beşinci ve son videomuz olacak arkadaşlar. Tüm konuları görmüş olduk. beş videoda tüm konular üzerinden sorular çözmüş olduk. İlk dördünü izlemeyen arkadaşlar kanalımızda bulabilir, izleyebilirler arkadaşlar. beşinci videomuzda peki ne olacak? Özellikle tarım, hayvancılık, madencilik gibi, turizm alanları gibi yerleri göreceğiz arkadaşlar birlikte sizlerle. Bu arada sizlere bir duyuru yapayım. Ee, kanalımızda vatandaşlık adına da genel tekrar videosu gelecektir. Müthiş bir genel tekrar videosu hazırladım sizlere. Ee, onu da arkadaşlar e, P D F'ini Telegram grubundan paylaşacağım. Oraya lütfen e, Telegram grubunda değilseniz Telegram grubuna girmenizi tavsiye ederim. Çünkü YouTube'da anlattığım tüm konuların ya da tüm soruların hepsini Telegram grubuma yüklüyorum. Açıklama kısmında da zaten Telegram grubunun linkini koydum arkadaşlar. Hadi hep birlikte ne yapalım? beşinci videomuzda K P S S coğrafyada sorularla genel tekrarımıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım ki birinci sorumuz şöyle geliyor. Şimdi birinci sorumuzda arkadaşlar çıkmış sınav sorusuna benzer bir soru. Diyor ki İç Anadolu bölgesi, bölgesinde tarım faaliyeti yapan bir çiftçi bulunduğu alanda nadas alanının yıldan yıla azaldığını görmüştür. Şimdi biz bir nadası konuşalım sizlerle. Nadas neydi? Toprağı bir yıl ekip bir yıl boş bırakmak. Peki neden insanlar toprağı bir yıl ekip bir yıl boş bırakıyordu burada? Çünkü su kaynakları az olduğundan dolayı. İnsanlar su kaynakları az olduğundan dolayı toprağı dinlendirmek adına bir yıl ekip bir yıl boş bırakıyordu. Şimdi bir yıl ekip bir yıl boş bırakınca e, üretimde dalgalanma artıyor muydu? Kesinlikle artıyordu. Verimsizleşiyordu arkadaşlar diyeceğiz. Şimdi buna bakalım. Buna göre çiftçinin bulunduğu yer hakkında hangisi söylenebilir demiş bize. Ormanlık alan artmıştır. Bunu bilemem ki zaten nadas alanı söylemiş. Bunu söyleyemem. Makine kullanımı artmıştır ki makine kullanımı ile ilgili bir bilgi vermiyor bana. Sadece nadas alanının arttığını, şey azaldığını söylüyor yıldan yıla. Nadas alanının azalmasını sağlayan şey nedir? Ona bakmamız gerekiyor. Ki bitki örtüsü cılızdır. Tarımla alakası yok bunun. Arkadaşlar sulama olanakları gelişmiştir. Bakın çıkmış sınav sorusu. A Y T'de sormuştu bunu. Üniversite sınavında sormuştu. Ee, bir yerde eğer sulama olanakları gelişmişse o zaman nadas alanı azalmıştır. Ters orantı diyeceğiz. Unutmayalım lütfen bunu. Bir yerde nadas alanı fazlaysa sulama gelişmemiştir. Bir yerde sulama alanı gelişmişse nadas azdır diyeceğiz. Örneğin Doğu, e, Güneydoğu Anadolu'ya baktığımız zaman G A P'la birlikte sulama geldi. Sulama ile birlikte nadas alanının azaldığını gördük. Erozyon artmıştır diyor. Arkadaşlar nadas erozyonu arttıran bir faktördür. Eğer bir yerde yıldan yıla nadas alanı azalıyorsa erozyon da azalır diyeceğiz. Peki neden erozyonu arttırır? Şimdi ben toprağı bir yıl ektim. E tamam ama bir yıl boş bıraktığım zaman toprak çıplak kalır. Rüzgar o üstündeki verimli toprağı alır götürür. O yüzden benim toprağı iki yılda ekmem lazım. Nöbetleşe ekim yöntemini kullanmam lazım. O yüzden nadas erozyonu arttırır. Nadasın azalması erozyonu azaltır diyeceğiz. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkıydı arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiş yapalım.
Evet, ikinci sorumuzda diyor ki tarımla ilgili iklim seçiciliği hangisinde daha azdır? Arkadaşlar bir tarım ürünü eğer iklim seçiciliği azsa ülkemizde hemen hemen her bölgede yetişiyordur demektir. Peki ben buraya baktığım zaman bir iklim seçiciliğinin az olmasını belirleyen faktör ne? Genellikle karasal iklimde yetişen bitkilerdir arkadaşlar. Karasal iklim ülkemizin yaklaşık dörtte üçünde, yani büyük çoğunluğunda karasal iklim olduğundan dolayı ne oluyor? Eğer bir, bir E, baktığımız zaman tarım ürünü karasal iklime, yani soğuğa dayanıklıysa iklim seçiciliği azdır diyeceğiz. Şimdi çay. Arkadaşlar çay iklim seçiciliği en fazla olan tarım ürünüdür. Sadece ve sadece Doğu Karadeniz'de yetişir. Her mevsim yağış ister. Asitli toprak ister. Ee, daha çok Doğu Karadeniz'in kuzey yamacında yetişir. Bakın güneyde bile çok fazla yetişmiyor. O yüzden iklim seçiciliği çok fazladır çayın ve baktığımız zaman bize çayda arkadaşlar üretim alanında çok dardır diyeceğiz. Bize azı sorduğu için burada iklim seçiciliği çayın çok fazladır. O yüzden çay olmaz. Buğday. İşte iklim seçiciliği en az olan tarım ürünüdür. Üretim alanı en geniş olan tarım ürünüdür. Neden? Dediğim gibi biz karasal iklimde olan bir toplumuz ya da karasal iklim içerisindeki bir ülkeyiz. O yüzden buğday e, iklim seçiciliği daha azdır diyeceğiz. Üzüm, yine üzüm de aynı şekilde karasal iklimde olduğu için üzümün de iklim seçiciliğinin daha az olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle üzüm en fazla Ege'de görülmesine rağmen Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde üzüm üretimini görebilirsiniz. E muz, şimdi muz arkadaşlar bizde mikroklimadır, yani küçük iklimdir. Tek bir yerde yetişir. E, Mersin Anamur çevresinde yetişir arkadaşlar. Şimdi muz iklim seçiciliği çok fazladır. Kış ılıklığı ister. Yani sıcaklık ister e, muz. O yüzden iklim seçiciliği fazla olduğundan dolayı üretim alanı dardır muzun da. Yine aynı şekilde fındık. Bakın fındık deyince sadece Karadeniz'e gitmeyin lütfen. Tamam, Karadeniz bir numaradır ama fındık Marmara'da da var. Marmara'da olduğundan dolayı fındıkta da arkadaşlar iklim seçiciliği fazladır. Fındık da yine e, baktığımız zaman Karadeniz iklimine uyum sağlamıştır diyeceğiz. İklim seçiciliği az diyor. Bu da burada buğday ve üzüm arkadaşlar iklim seçiciliği azdır. Karasal iklime, soğuklara dayanıklı olduğu için iklim seçiciliği azdır. Çay, muz ve fındık iklim seçiciliği fazladır. O yüzdendir ki çay, muz ve fındık arkadaşlar e, baktığımızda yetişme alanında dardır diyeceğiz. Cevabımız iki ve üç olacak. B şıkkı olacak. Hem konuyu anlatırken hem de sizlere tekrar etmeye çalışıyorum ki hem konuyu öğrenelim hem de konuyu pekiştirelim arkadaşlar. Geldim nereye? Üçüncü soruma. Burada altı diyor ama üçüncü sorumuz olacak bu. Şimdi işaretli yerler hakkında hangisi söylenebilir? Bakıyorum arkadaşlar, olumlu bir şey. Şimdi bir numaralı alanda koyun yetiştiriciliği fazladır. Arkadaşlar bir numaralı alan neresi? Taşeli Platosu. Taşeli Platosu e, dağlık ve engebeli olduğu için koyun dağlık engebeli alanları sevmez. Neyi sever? Düz alanları sever. Peki bir numara alanda ne yetişir? Keçi yetişir. Özellikle kıl keçisini görüyoruz biz burada. Peki neden? Çünkü kıl keçisi, bakın şöyle teke şurası ve şurası da Taşeli Platosu, dağlık ve engebeli alanları sever. Bir de koyun değil keçi olması lazım, kıl keçisi.
iki numaralı alanda kümes hayvancılığı gelişmiştir. Arkadaşlar kümes hayvancılığı büyük şehirlere yakın yerlerde gelişir. Özellikle Marmara'nın güneyinde ne var burada? Bursa, Balıkesir çevresinde, yine Bolu çevrelerinde arkadaşlar, Manisa çevresinde, şuralarda Manisa çevrelerinde kümes hayvancılığı gelişmiştir. Pazar olanağından dolayı büyük şehirlere yakın kurulur. Peki iki numara neresi hocam? Burası Muğla, Menteşe Dağları. Daha çok hangi hayvancılık var burada? Balıkçılık adına baktığımız zaman dalyan yerleşimi içerisinde kültür balıkçılığını görüyoruz biz burada. Başka ne var? Arıcılık faaliyeti var. Neden? Çünkü arkadaşlar burası bitki örtüsünün gür olduğu bir yer. O yüzden arıcılık faaliyetini de görürüm. O yüzden kümes, kümes hayvancılığı yok burada. üç numaralı alanda arıcılık gelişmiştir. Şimdi arkadaşlar üç numaralı alan neresi? Samsun çevresi. Samsun çevresi düz bir alan olduğundan dolayı ben burada çok fazla arıcılığı görmem. Peki Türkiye'de arıcılığı nerede görürüm? Bakın Türkiye'de arıcılığı daha çok Doğu Karadeniz'de, yine Hakkari çevresinde, Adana ki Adana bir numara zaten arkadaşlar arıcılıkta. Özellikle şuradaki Toros Dağları çevresinde çok fazla yapılıyor. Yine Muğla çevresinde görürüm. Bakın arıcılıkta il olarak birinci Adana'dır. Ama bölge olarak birinci Ege bölgesidir. Lütfen unutmayın. dört numara alanda çayır alanlarından dolayı daha çok besi hayvancılığı yapılır. Arkadaşlar çayır alanları doğrudur ama burada besi değil ne yapılması lazım? Mera hayvancılığı yapılması lazım. Saldım çayıra, Mevlam kayıra arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman dört numara Doğu Anadolu, Kuzeydoğu Anadolu, çayır bitki örtüsünün gür olduğu bir yer. O yüzden ben burada mera hayvancılığı yapıyorum. Mera hayvancılığı gelişmemiş yöntemdir. Et ve süt verimi azdır, üretimde dalgalanma fazladır arkadaşlar ve iklime bağlılığı fazladır. Ama besi hayvancılığı ki büyükbaş hayvancılıkta besi hayvancılığında birinci ilimiz Konya'dır. Besi hayvancılığı daha çok teknolojik yöntemlerle yapılır arkadaşlar. İklime bağlılığı azdır, dalgalanma azdır diyeceğiz yıldan yıla. Et ve süt verimi de yüksektir. Peki hocam neden Konya'da yapılır? Çünkü arkadaşlar burada ham maddesi burada. Yemin ham maddesi burada. Nedir o? Şeker, şekerdir arkadaşlar. Şeker kamıştır arkadaşlar buraya baktığımızda e, burada ve mısırdır diyeceğiz. Bunlar çok çok önemli burada. Yem üretiliyor. Hayvan yemi üretiliyor diyeceğiz burada. Şeker pancarı pardon kamışı dedim. Şeker pancarında. Şimdi besi hayvancılığı değil mera hayvancılığı olacak. Gitti. beş numaralı daha çok küçükbaş hayvancılık gelişmiştir ki burası arkadaşlar Şanlıurfa çevresi. Özellikle koyun yetiştiriciliğinde düz bir alan olmasından dolayı koyun yetiştiriciliğinde çok çok önemli bir yere sahiptir. Tabii ki de koyunda birinci ilimiz Van'dır arkadaşlar ama yine Güneydoğu Anadolu'da da Şanlıurfa çevresinde de koyunu çok fazla görüyoruz. Hangisi söylenebilir dediği için cevabımız E şıkkı olacak. Geldim dördüncü sorumuza. Çıkarılan maden ve çıkarılan eşleştirilen yerler hakkında hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Guleman, Guleman'a baktığımız zaman Elazığ Guleman ki krom yerleştirilir. Ki Elazığ arkadaşlar maden çeşitliliğinin en fazla olduğu ilimizdir. Bölge olarak sorar, bölüm olarak sorarsa Yukarı Fırat, bölge olarak sorarsa da Doğu Anadolu maden çeşitliliğinin en fazla olduğu yerdir. Ergani arkadaşlar bakır ki doğrudur bu da. Bakırı biz ne diye kodluyorduk artık öğrendik değil mi? Kader diye kodluyorduk. Şöyle tekrar söyleyeyim de aklınızda iyice kalsın. Belki çıkar sınavda. K. Kastamonu Küre, A. Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden, Rize Çayeli. Bunlar da arkadaşlar bakır çıkarılır diyeceğiz.
Konya Seydişehir'de tuz değil arkadaşlar. Ne çıkarılır Konya Seydişehir'de? E, boksit yani alüminyum çıkarılır. Peki hocam tuz nereden çıkarılır? Tuz arkadaşlar baktığımız zaman İzmir'de Çamaltı tuzlası var. İzmir'de çıkarılır. Yine Çankırı'da kaya tuzu vardır. O çıkarılır ve yine Tuz Gölü ve çevresinde tuz üretimini görüyoruz. O yüzden üç yanlıştır burada. Susurluk ki Balıkesir Susurluk özellikle arkadaşlar bor üretiminin çok fazla olduğu bir yerdir. Demir değildir burada. Bor üretimi olması lazım. Bor madeni. Ee, peki demir neredeydi? Malatya Hekimhan, Hasan Çelebi, bir de neresi arkadaşlar? Sivas Divriği bilmemiz yeterlidir. O yüzden bu da yanlış. Isparta Keçiborlu'nda da kükürt e, çok fazla çıkarılır diyeceğiz. Bu da doğrudur diyoruz. Burada peki yanlıştır dediği için cevabımız ne olacak? üç ve dört D şıkkı olacak arkadaşlar. Bir diğer soruya sizlerle geçiş yapalım. Evet, verilen yukarıdaki verilen enerji üretim alanlarından hangisi iklime bağlılığı daha azdır? Arkadaşlar, bir enerji üretiminin iklime bağlılığı az olmasını ya da fazla olmasını belirleyen faktör nedir? Şudur arkadaşlar. Eğer yenilenebilir enerji kaynağıysa iklime bağlılığı arkadaşlar genellikle azdır diyeceğiz. Bir iklim, şey fazladır diyeceğiz. Örneğin mesela burada var ama mesela ben hidroelektrik baraj yapıyorum. Şimdi barajda su kaynakları azalırsa, su kaynakları azalırsa üretim azalır. O yüzden iklime bağlılığım fazla. Örneğin rüzgar enerji santrali. Eğer rüzgar esmezse e, rüzgar enerjisi elde edemem. İklime bağlılığı fazladır arkadaşlar. Ya da baktığımız zaman neyi söyleyebiliriz? Güneş enerjisi. E, hava kapalı olursa ben bunu söyleyemem. Peki iklime bağlılığı azdır demek ne demek? Mesela arkadaşlar taş kömürü. Zonguldak'ta ne var Zonguldak'ta? Ee, baktığımız zaman Çatalağzı termik santrali vardır. Şimdi ben Çatalağzı termik santral iklime bağlılığı azdır der miyim? Kesinlikle derim. Çünkü taş kömürünü kullanıyorum. İklimle hiçbir alakam yok. Ya da linyitle çıkarılan yerler. Afşin, Elbistan. E baktığım zaman arkadaşlar linyit zaten yerin altından çıkıyor. İklime bağlılığı var mı? Yoktur diyeceğiz. Peki buraya bakalım. Hamitabat. Şimdi arkadaşlar Hamitabat'ta ne çıkıyordu? Doğalgaz çıkıyordu değil mi? Hepimiz biliyoruz. Doğalgaz çıkıyor. Hatta doğalgaz çıkarım alanlarını O H diye kodlamıştık hatırlıyorsanız. O Ovaakçı, H Hamitabat, A da Ambarlı. Şimdi doğalgaz yerin altından çıkan bir şey. O zaman iklime bağlılığı var mıdır? E yoktur. O yüzden iklime bağlılığı azdır diyeceğiz Hamitabat'ın. Bakalım Alaçatı. Şimdi Alaçatı İzmir'de arkadaşlar Türkiye'deki ilk rüzgar enerji santrali. Şimdi Alaçatı neyle çalışıyormuş? Rüzgarla. E, rüzgar esmezse ne olacak? İklime bağlı o zaman. Yani rüzgar esmezse enerji elde edemeyeceğim. İklime bağlılığı fazladır diyeceğiz buranın. O yüzden gitti. Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik. Burada jeotermal enerji kaynağı var. Ki jeotermal enerji kaynağı sıcak su kaynağıdır. Sıcak su kaynakları yerin altından çıkar. Yerin altından çıkan. Bakın bu da yenilenebilir enerji kaynağıdır ama yerin altından çıktığından dolayı iklime bağlılığı daha azdır diyeceğiz bunun. Ee, burada Sarayköy'de ne varmış arkadaşlar? Jeotermal enerji.
Oymapınar. Manavgat Nehri'nin getirdiği sularla Oymapınar neyi var? Barajı var. Bu bir hidroelektrik santraldir. Şimdi hidroelektrik santral olduğundan dolayı dedim ya daha yeni. Mesela su kaynakları tükendi ya da ne bileyim şiddetli buharlaşma oldu, yağış az oldu. O zaman su kaynakları gelmeyince barajdan elektrik üretimi azalır. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Buranın da iklime bağlılığı fazladır diyeceğiz. Az olanlar sorduğu için bana bir ve üç olacak. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Eğer iklime bağlılığı az ise yerin altından çıkıyordur. İklime bağlılığı fazla ise e, yerin üstündedir diyeceğiz. Mesela e, rüzgar iklime bağlılığı fazladır. Hidroelektrik santrallerin iklime bağlılığı fazladır. Güneş enerji santrallerinin iklime bağlılığı fazladır diyeceğiz. Unutmayalım bunu. Güzel bir soruydu. Bir diğeri sanayi alanları ve kuruluş nedenleri hakkında hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakalım. Mesela Elazığ'da ferrokrom tesisi. Krom Elazığ Guleman'da çıkıyordu. Bunu biliyoruz hepimiz. Daha yeni söylemiştim. Ee, şimdi çıkarılan yerle işlenilen yer aynıysa ham maddedir diyeceğiz ki kurulma nedeni ham madde. Doğrudur. Samsun'da bakır işleme tesisi. Şimdi bakırın işlediği yerleri biz kader diye kodladık arkadaşlar. Artık söylemeyeceğim ama kader diye kodladık. Şimdi kader içerisinde S var mı? Yani Samsun var mı? Yok. O zaman Samsun'a çıkarmıyorsa Samsun'un başka bir nedeni olmalı ki ben Samsun'a sanayi kurayım. O da nedir? Kesinlikle ulaşımdır arkadaşlar. Ulaşım yani liman fonksiyonu Samsun'da geliştiğinden dolayı ben Samsun'a bakır işleme tesisi kurmuşum ki doğrudur. Karabük Demir Çelik Fabrikası. Ham madde. Hayır arkadaşlar, bu yanlıştır. Peki neden? Çünkü Karabük'te demir çelik fabrikası var ama Karabük'te demir çıkarılıyor mu? Hayır. Nerede çıkarılıyordu demir? Sivas Divriği, Malatya Hekimhan ve Hasan Çelebi'de çıkarılıyordu. Peki ben Karabük'te demir çeliği işliyorsam burada önemli olan faktör nedir? Kesinlikle enerji kaynağıdır. Enerjiden kasıt ne arkadaşlar? Enerjiden kasıt da taş kömür yataklarının olması diyeceğiz. Hamitabat doğalgaz. Ulaşım. Şimdi doğalgaz nereden çıkıyordu? O H diye kodlamıştık ya hani. Hamitabat'ta çıkarılıyor. Şimdi çıkarılan yerle işlenilen yer aynıysa burada ham madde söz konusudur diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mıdır? Unutmayalım lütfen, ham madde neyse artık ham madde. O zaman burada hangisi yanlıştır dediği için cevabımız üç ve dört olacak. Tekrar ediyorum. Eğer bir madende ya da bir sanayi kaynaklarında çıkarılan yerle işlenilen yer aynıysa ham madde. Örneğin şeker fabrikalarının İç Anadolu'da olması ham madde. Örneğin un ve işte unlu mamuller sanayisinin İç Anadolu'da olması ham madde. Süt ve süt ürünlerinin Doğu Anadolu'da olması ham maddedir. Ya da zeytin sanayisinin daha çok Güney Marmara'da olması ham maddedir. Peki buraya baktığım zaman ulaşım, işte İzmir'de e, petrokimya tesisinin olması ulaşımdır arkadaşlar. Neden? Çünkü burada ya da İskenderun'da demir çelik fabrikasının olması ulaşımdır. Samsun'da bakır işlemesinin olması ulaşımdır. Enerji kaynağı ile ilgili tek bir şey var. O da Karabük'te, Zonguldak Karabük'te demir çelik fabrikasının olması. Bu da enerji kaynağı diyeceğiz.
Geldim bir diğer soruya. Hangisi demiryolunun gittiği limanlardan biri değildir? Arkadaşlar demiryolunu ÖSYM çok seviyor. Hep demiryolunu soruyor ama demiryolunun bulunduğu iller bulunmadığı iller. Belki de bu sefer sınavda karşınıza limanlarla ilgili bir şey gelebilir arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Hangisi demiryolunun gittiği limanlardan biri değildir? Samsun Limanı ki demiryolu hattı gider arkadaşlar burası. Hinterland'da gelişmiş bir limandır. Karadeniz içinde en gelişmişidir. Mersin. Bakın arkadaşlar Mersin'e demiryolu hattı gidiyor. Ama Mersin'in hemen yanındaki Antalya'ya demiryolu hattı gitmiyor. Bakın ulaşımda da hava yoluna baktığımız zaman Antalya'da havalimanı var ama Mersin'de havalimanı yok. Tekrar ediyorum, karıştırmayın. Mersin'de demiryolu hattı var, Antalya'da yok. Antalya'da havalimanı var, Mersin'de yok arkadaşlar. Böyle eşitlemişler. İskenderun. Daha yeni ne demiştim size? E, demir çelik fabrikası şey demir çelik fabrikası vardı burada. Niye? Limandan dolayı, yani ulaşımdan dolayı. Ki demiryolu da vardır burada. Ki Zonguldak'ta taş kömürü vardır ve burada demiryolu vardır. Biz demiryolunun iç demiryolunu daha çok kullanırken arkadaşlar maden taşımacılığını da çok fazla kullanıyoruz burada. Cevap Denizli, Trabzon. Trabzon'a yeni bir havalimanı yapılıyor. Deniz doldurularak Rize-Trabzon arasına yeni bir havalimanı yapılmaktadır. Trabzon arkadaşlar özellikle İran ile olan transit ticarette çok gelişmiş bir yerdir diyeceğiz. Unutmayın bunu. İran ile olan transit ticaret denildiğinde aklımıza Trabzon gelsin lütfen. Geldik son sorumuza ve turizm alanları ile ilgili bir soru arkadaşlar. Hangisi eşleştirildiğinde boşta kalır? Bakalım. Milet Antik Kenti nerededir? Aydın'da yer alır arkadaşlar Milet Antik Kenti. Saint Pierre Kilisesi ki çok çok önemli. Hatay'da yer alır. ÖSYM sormadı bunu, sorabilir, karşınıza gelebilir. Şantosleton arkadaşlar, Şantosleton e, UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi içerisinde yer alan bir antik kentimiz. Antalya Muğla içerisinde yer alır. Seçeneklerde Muğla olmadığı için direkt Antalya'yı alıyoruz. E, içerisinde ikisindedir. Sarda Antik Kenti ki Sardes arkadaşlar e, Lidya'nın başkentidir. Paranın başkenti olarak bilinir Sarda Antik Kenti. Manisa sınırları içerisinde yer alır Sard Antik Kenti ki Afrodisyas Antik Kenti ise baktığımızda yine Aydın sınırları içerisinde yer almaktadır. Burada İzmir yok. Peki hocam İzmir'de ne var? İzmir'de Efes ve Bergama Antik Kentleri var. İkisi de arkadaşlar UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi içerisinde yer alan antik kentlerimiz diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi projeleriyle eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır? Arkadaşlar bu tarz soru gelmez karşınıza. Ben burada sadece size ikisi eşleştirildiğinde, yani buradaki bölgesel kalkınma planları size ne çağrıştırıyor onu bilmenizi istiyorum. O yüzden bu soruyu koydum. Yoksa böyle bir soru zaten gelmeyeceğini biliyorum. Tek bir şekilde sorar bunu. O yüzden eşleştirelim. Neler çağrıştırması gerektiğini bilseniz o soruyu rahatlıkla çözersiniz. Bakın, eğer bir soruda madencilik, sanayi, taş kömürü, enerji kaynağını görürseniz bu direkt sizin aklınıza Z B K gelsin. Zonguldak, Bartın, Karabük arkadaşlar, tamam mı? Madencilik, sanayi, taş kömürü yatakları, enerji kaynakları, soru anahtarında, soru kökünde bunları görürseniz Z B K gelecek. Zonguldak, Bartın, Karabük projesi.
Eğer soru kökünde yaylacılık, Yeşil Yol projesi gibi bunları görürseniz burada da aklımıza DOKAP gelecek arkadaşlar. Doğu Karadeniz projesi özellikle yaylacılık faaliyeti ki yaylacılığı daha çok turizm amacıyla kullanılıyor ve Yeşil Yol projesi diyeceğiz burada. Hayvancılık deyince kesinlikle aklımıza e, D A P projesi yani Doğu Anadolu projesi gelecek. Özellikle büyükbaş hayvancılığı geliştirmek, yerli ırkları e, ya da daha fazla et ve süt verimi veren ırklara geçmek gibi projeleri vardır. Sulama. Bakın sulamada ben KOP'a giderim ki Konya Ovası projesi, GAP'a giderim. İkisi arasında kaldım şimdi. Tarım. Yine aynı şekilde GOP'a giderim, KAP'a giderim. Ama pamuklu dokuma dedi, yani dokuma sanayisinin gelişmesi kesinlikle GAP'la ilgilidir. Cevap KOP olacak. Konya Ovası projesi arkadaşlar. E, Göksu Nehri'nin sularını Mavi Tünel projesiyle ben nereye getiririm? Konya'ya getiririm. Konya'ya getirip sulamayı arttırırım. Sulamayla birlikte ürün çeşitliliği, ürün verimi artar diyeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki projelerle ilgili de görmüş olduk. Evet arkadaşlar, sizlerle beş videoluk serimiz burada son bulmuştur. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Videolarımız tabii ki gelecek. Güncel bilgiler, vatandaşlık ve coğrafya adına videolarımız gelecektir arkadaşlar. Takip etmeye devam edin. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.